Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok aziz kardeşlerim, biz hikayeyi çocuklar dinlesin, biraz öğüt alsın, vakit geçirsin gibi nedenlerle konuşur veya dinleriz, dinletiriz. Çünkü bizim hikaye dediğimiz şeyler genellikle varsayım üzerinden, hayaller üzerinden kurulmuş şeylerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bazı kıssalar, biz buna hikaye diyoruz Türkçe'de, anlatmıştır. Ama iki önemli noktayı tespit edelim. O bu kıssaları büyüklere anlatmıştır. Yaşlı başlı insanlara, daha sonra ordularının başında görev yapacak Müslümanlara, ashabına bunları anlattı. İkinci noktada onun anlattığı hikayeler hayatın içinde olmuş şeylerdi. O onları hikaye edip anlattı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğumuz kıssalar, yani hikayeler, onun mübarek ağzından çıktığı için bizim dinimizden bir bölüm kabul edilir. Yani adı hikaye de olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek lisanından, ağzından yalan olmamış bir şey asla çıkmaz. Evet, varsayım olsa, şöyle olsa gibi kendisi söyler zaten. Böyle olsaydı böyle olurdu der. Ama bir zaman şöyle oldu diye bir açıklama yaptıysa o yüzde yüz olmuş şeydir. Asla başka bir çeşidini hayal bile edemeyiz. Bunu unutmayalım. Ve anlattığı şeyler muhakkak Müslümanların hayatında yönlendirici, eğitici, belki de teselli edici olma bakımından önemli şeylerdir. O zaman da şimdi de kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanlar için de bu kural geçerlidir. Birkaç örnek zikredeceğim. Onlarca Kıssa anlatılır Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde. Birkaç örnek zikredeceğim. Mesela bir işi ihlaslı yapmanın, ihlas ne demek? Allah'ın rızasını öne çıkararak demek. İhlaslı yapmanın ne kadar gerekli ve faydalı olduğunu anlatırken, eski ümmetlerde üç kişi bir mağaraya girmişler de mağaradan yukarıdan aşağısına doğru bir erozyon olduğu için mağaranın önü kapanmış. Ondan sonra iterek bakmışlar ki kayaları oradan atamıyorlar. Dua etmişler, Allah'ım biz e, senin için şu işi yaptıysak kabul buyur. Öbürü de şu işi senin için yaptıysam kabul buyur. Öbürü de şu işi senin için yaptıysam kabul buyur ve bunu aç buradan demiş üçü de ve kaya açılmış. Şimdi biz mış diyoruz ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmuş bir şeyi anlatıyor bize. Dil yapımız gereği bunu mışlı anlatıyoruz biz. Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz ne kadar ihlaslı iş yaparsanız o anda veya günün birinde ya da kıyamet gününde bunun karşılığını Allah'tan muhakkak bulursunuz bilgisi vermek için bunu örnek vermiş. Mesela tövbeyi Allah'ın kabul ettiğini ve ne kadar kulundan razı olduğunu anlatmak için bir hikaye zikretmiş. Hikaye şu: adam devesiyle çöle çıkmış, çölde yorulmuş, biraz uyuyayım derken deveyi bağlamayı unutmuş. Uyanınca bakmış ki deve diye bir şey yok. Suyu, yiyeceği, her şeyi devenin üstünde, yürüyerek bir yere gidemez. Ben öldüm burada artık diye düşünmüş. Bari uyumaya devam edeyim de uyurken ecelim gelsin kurtulayım demiş. Bir de uyanınca bakmış ki deve yanı başında, su üstünde, yiyecekleri üstünde. Çok sevinmiş, şükürler olsun Allah'ım sana diyecek şimdi. Şaşırıp da demiş ki, şükürler olsun, ben senin Rabbinim, sen de benim kulumsun, bu böyle güzel oldu demiş. Hiç böyle der mi insan? Yani o kadar sevinmiş ki ne diyeceğini şaşırmış, ters söylemiş. Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kabul ettiği ve razı olduğu işlerden biri olarak tövbe ne kadar önemli, kıymetini bilin demek için bunu anlattı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Mesela yüz kişiyi öldüren bir insanın tövbesinin muhakkak olabileceğini anlatmak için aleyhissalatü vesselam Efendimiz onun nasıl yola çıktığını ve yolda nasıl öldüğünü, meleklerin onun cesedini nasıl alıp yani cennete götürdüklerini anlatmış. Hikaye şeklinde anlatıyor ama siz tövbeye koşun, gerisine karışmayın demek için bunu anlatıyor. Mesela Cüreyç isimli bir zattan hikaye anlatıyor. Bu da eski İsrailoğullarına ait bir adam. Ömrü ibadetle geçmiş biri. Bir gün namaz kılarken annesi Cüreyç diye onu çağırıyor. İçinden geçiriyor, Allah'ım namazı bozmam gerekmez herhalde yani annem çağırıyor ama derken anne bir daha çağırıyor. Bakıyor Cüreyç cevap vermiyor namaz kıldığı için. Annesi de ona beddua ediyor. Fahişelerin diline düşesin, eline düşesin diyor. Ee, bir işte sonra gün geçiyor. E, fahişenin biri, e, kötü iş yapan kadının biri e, doğurduğu çocuğu bunun üstüne atıyor. Gelip de o yöredeki insanlar biz seni dindar biri zannediyorduk, hain herif diye bunun yerle bir ediyorlar mabedini diyelim. Sonra bu e, o çocuğu çağırıyor, zinadan olan çocuğu, daha iki günlük çocuk. E, senin baban kim yavrum diyor. O da filanca çoban diyor. Herkes anlıyor ki ya biz büyük cahillik etmişiz, alakası yokmuş bu adamın bu işle diyor. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin siz samimi olursanız annenize iyilik yapmanız ne kadar önemli ama buna rağmen annenize karşı bir hata da yaparsanız bu sizin samimiyetinizden, kastınız olmadan ki bir hatanızdan kaynaklanırsa Allah sizin geçmişinize bakar ve size yardım eder gibi pek çok manayı ihtiva ediyor. Mesela bir köpeği e, kuyudan e, çizmesiyle su çıkarıp ağzına çizmeyi takıp köpeği içiren bir insana Allah-u Teala'nın ne kadar e, mağfiret buyurduğunu anlatıyor. Aynı şekilde bir kadın kediyi aç bırakıp öldürdüğü için Allah-u Teala'nın ona e, azap ettiğini haber veriyor. Çok fazla böyle kıssaları var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları anlatıyor ama unutmuyoruz. Bu kıssaları aleyhissalatü vesselam Efendimiz büyüklere anlattı, yüzde yüz gerçek olarak anlattı ve bu dinden bir eğitim malzemesi olarak bizim arşivimizdedir. Peygamber aleyhisselamı dinlerken o kıssa anlatıyor değil, peygamber olarak konuşuyor diye onu dinlemek zorundayız. İmanımız bunu gerektiriyor. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.